Sasa artık 2022 zirvesinin 10 liraların o Sasa furyasının, yaşadığımız Sasa furyasının yakınına bile yaklaşamadı maalesef. Hatta 4 liralardan, yani 2022'de 10 lira, tabi burada bölünmeler oldu ama 10 liraya gören hissemiz şu an 4 lira civarlarında seyrediyor. Artık burada biraz yatırımcımızın da gülmesi gerekiyor. Yatırımları olan bir şirket, güçlü bir şirket. Şuradan da bakalım. Yani şu an hatta 5.43 fiyat kazanç oranıyla fiyatlanıyor. Piyasa değeri, defter değerimiz 1.66. Son gelen çeyreklik bilançosunda brüt kar marjı artışı gerçekleştirmiş. Net kar marjı artışı gerçekleştirmiş. Az da olsa. Buralarında yavaş yavaş zamanı gelebilir diyorum. Şirketlerin düşük FK ile çalışıyor şu an Sasa. Burada desteğimiz neresi? 4 liralar. Yani 4 liraların altına gelmediği sürece bir sıkıntı yok. Yine buradan 100 günlük hareketli ortalamamızdan dirençten yine bir düzeltme yapmışız. Biraz önce bahsettiğimiz konu. Burada tekrar 4 liralardan destek bulur muyuz diye izleyeceğiz ileriki günlerde. Buradan destek aldığımız takdirde 4.36, yani 100 günlük hareketli ortalamanın yukarı kırılmasıyla sıralı 4.88 200 günlük hareketli ortalama, 5.55 500 günlük hareketli ortalamaları test edeceğiz. Burada oldukça zamana yenilmiş yatırımcı. Yatırımcının parası da oldukça zamana karşı yenilmiş. Artık burada güzel haberlerle birlikte inşallah yükseliş gelir.